Erinç Bey, Sayın Başkan, günaydınlar efendim. Tabii bulunduğunuz kurum e, sorumluluğu çok da yüksek bir kurum. Oturduğunuz koltuk şu anda Türkiye'nin herhalde herhangi bir e, ekranında ya da e, ilinde yargının konuşulmadığı bir masa yoktur. E, hepimiz yargı konuşuyoruz, hukuk konuşuyoruz.
Evet.
E, ve tabii siz binlerce e, hukuk mensubunun, avukatın kayıtlı olduğu Türkiye Barolar Birliği Başkanısınız. Bugün baktığınız zaman hem mesleki tecrübenize hem tüm baroların size geri bildirimine, hani bir teşhis koyacak olsak ne diyebiliriz? Ne yaşıyoruz biz efendim şu anda?
Ee, çok teşekkür ediyorum davetiniz için, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Ee, dediğiniz gibi artık e, hemen hemen her sabah bir yargısal uygulamanın kamuoyunda yarattığı infiali konuşarak e, güne başlıyoruz. Bu toplumda da hukuka olan güvenin iyice azaldığı, e, neredeyse yok edildiği bir süreci yanında getiriyor. Bugün aslında baktığınızda belki biraz sonra değerlendirmesini yaparız. Kurulan bir komisyon ve bir süreç var. Burada da bir hukuk devleti vurgusundan bahsediliyor. Ekonomi sorunu konuşulduğu zaman aslına bakarsanız yine en temelde hukuk devleti ilkesi olmazsa olmaz koşul olarak, ilk şart olarak ortaya konuluyor.
Aynen.
Yani Türkiye'nin temelde birçok sorununu sayabiliriz. Bugün göç probleminden ekonomiye kadar, eğitim probleminden sağlığa kadar birçok sorun sayabiliriz. Ama tartışmasız ki şu anda Türkiye'nin en önemli gündemi hukukun üstünlüğü ilkesine saygı ve yargı bağımsızlığı problemidir. Maalesef ki yargı artık temel hak ve özgürlüklerimizi koruyucu bir noktadan uzaklaşıp aksine hak ve özgür, özgürlüklerin kısıtlanmasında bir araç olarak kullanılabilen bir argümana dönüşmüş durumda. Bunu vatandaşa böyle hissettiriyorsak bu sorumluluğu özellikle yargı görevlileri olarak hepimizin hissetmesi gerekiyor. Biz de işte bu yargı sisteminin sav, karar ve savunma üçlüsüne baktığımızda üç ayağından birini oluşturuyoruz. Yurttaşın hak arama hürriyetinin hayata geçmesini sağlayan meslek grubuyuz avukatlar olarak. Tabii ki bunun sorumluluğunu hissediyoruz üzerimizde. Her ne kadar bunun meydana gelmesinde bizim bir katkımız ve sorumsuzluğumuz olmasa da sonuçta yurttaşın yargıya olan güveninin azalması bizim açımızdan da avukatlık mesleğinin de en temel meslek sorunu olarak ortaya çıkıyor. Haliyle baktığımızda aslında Ocak ayında İstanbul Barosu Başkanı ve yönetimiyle başlayan bir ayrı süreç e, izledik. Görevden alınmalarına ilişkin açılan bir dava süreci başladı. Devamında on dokuz Mart'la beraber belediye başkanlarına ilişkin yürütülen bir soruşturma e, süreci yaşandı. Fakat daha da önemlisi buna ilişkin tepkilerini hayata koymaya çalışan gencecik öğrencilerin anayasadan kaynaklanan demokratik haklarını kullanmak için Barışçıl gösteri ve yürüyüşlerine izin verilmediğini ve aksine tutuklanmaya kadar giden bir sürecin yaşandığını gözlemledik. Bugün baktığınızda basın mensuplarının cezaevlerinde olduğu, yaklaşık elli gündür Fatih Altaylı'nın anayasal en temel hak ve özgürlüklerden birisi olan e, kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlal edildiğini görüyoruz. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesinin yok sayıldığını görüyoruz. Yaklaşık elli gündür bir gazeteci suç teşkil etmeyen bir fiilinden dolayı yeni bir suç ihdas edilerek e, maalesef ki e, cezaevinde tutuluyor. Haliyle bunun gibi birçok usulsüzlüğü sayabiliriz. Baktığınız zaman ama Türkiye'nin en önemli yargı sorunu olarak, Türkiye'nin en önemli sorunu olarak yargı bağımsızlığı en tepeye koymak ve buna ilişkin olarak da politika geliştirmek zorunluluğumuz var. Bu şekilde özetleyebilirim.
Peki e-imza mesela şu anda konuştuğumuz en önemli konulardan bir tanesi ve barolarla ilgili de çok ciddi iddialar var. Yani hem politika geliştirmek diyorsunuz hem de böyle bir sahtecilikle de mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani korkunç bir tablo. Sizdeki son veriler nedir acaba?
Evet. Şöyle e, biz e, geçtiğimiz hafta bu dosyayı inceledik. E, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü e, üç ayrı soruşturma var. Bu soruşturmalardan bir tanesiyle ilgili olarak Mayıs ayında kamu davası açılmış iddianameyle birlikte. Bir diğer soruşturma da iddianameye dönüşmüş ve aynı dosyayla birleştirilmiş. Haliyle iki ayrı soruşturma dosyası tek bir kovuşturma dosyasına dönüşmüş durumda. Mayıs ayında buna ilişkin dava açılmış. Burada baktığımızda yüz doksan dokuz kişi hakkında yürütülen bir kamu davası olduğunu görüyoruz. Bunlardan otuz yedisi tutuklu, yüz elli civarında adli kontrol uygulaması var. Ancak şunu tespit ettik. Öncelikle Gazi Üniversitesi'ndeki bir mezuniyet kaydıyla ilgili e, tahrifat iddiasıyla e, yürürken daha sonra soruşturma elde edilen yeni delillerle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından genişletilmiş. Başka üniversitelerde de mezuniyet kayıtlarına ilişkin e, sahtecilik işlemleri bulunduğu tespit edilmiş. Devamında yine konu B T K Başkanı'na kadar e, uzanmış. E, bazı sahte ehliyet ve sürücü belgesi, daha doğrusu sınav sonuçlarına ilişkin e, sistemlerde değişiklikler yapıldığı tespit edilmiş ve iki iddianame düzenlenerek bir davaya konu edilmiş durumda.
Bir tane soruşturma ise hala Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından devam ediyor. Yani konu araştırıldıkça, konu derinleştikçe başsavcılık bu soruşturmayı da derinleştirmiş. Biz şu anda kamu davası açılan dosyayı inceledik. Bu kamu davası açılan dosyada öncelikle tabii ki hukuk fakültesi mezuniyet kayıtlarına dönük ihlalleri inceledik. Çünkü bir meslek örgütü olarak aynı zamanda bu kişilerle ilgili e, avukatlık faaliyetine dönük atılan bir adım var ise idari prosedürleri işletmemiz gerektiği için e, özellikle bu anlamda e, harekete geçtik. Bizim açılan davayla ilgili olarak yaptığımız tespitlerde e, üç üniversitede yaklaşık on beş kayıt üzerinde mezuniyet kayıtlarında isimler değiştirilmek suretiyle e, hukuka aykırı fiil gerçekleştirildiğini tespit ettik. Bunlardan üç tanesi e, maalesef e, on, e, altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden üç meslektaşımızın kayıtlarına ait olduğunu tespit ettik. Bunlardan bir tanesi Kahramanmaraş ilimizde, bir tanesi Malatya ilimizde, bir tanesi ise Hatay ilimizde olmak üzere. Buna ilişkin bilgileri de hem ilgili barolarımızın başkanlarıyla paylaştık, hem de tüm kayıtlara ilişkin olarak, yani bu yaklaşık on beş kayda ilişkin olarak herhangi bir baromuza kayıt yaptırıp yaptırmadıklarına dönük de kendi sistemlerimizde inceleme yaptık. Şunu ifade edebilirim Özlem Hanım. Açılan kamu davasında on beş hukuk fakültesi mezuniyet belgesinin tahrif edildiği görülmekte. Bu kayıtlar tahrif edildiği açık olarak ortaya konmakla birlikte ancak herhangi bir baromuza kayıtlı olarak, baro levhasına kayıtlı olarak avukatlık yaptıklarına dair bir tespit bulunamamakta. Zaten başsavcılık da bu nedenle dosyayı dolandırıcılıktan değil, anladığımız kadarıyla Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz dört ve iki yüz kırk dördüncü maddelerinde düzenlenen sahtecilik unsuruna dayandırarak yürütüyor. Ee, daha da genişletilerek devam eden soruşturma ise çok daha fazla sayıda ismi içeriyor olabilir. Kuvvetle muhtemel önümüzdeki hafta o soruşturma dosyasını inceleyerek buna ilişkin bilgileri de kamuoyuyla paylaşacağız.
Peki. Ee, tabii yani bir yandan da insanların asıl olarak güven erozyonu yaşadığını da ifade edelim. Yani ekranda e, bu Hatay'daki e, avukat kardeşlerimizden Nesibe'nin fotoğrafını ve onun babasının açıklamasını görüyorsunuz.
Evet.
İçler acısı bir durum. Yani bunu bile düşünebilecek kadar, bunu bile düşünebilecek kadar, bunu bile yapabilecek kadar aslında aklını, vicdanını yitirmiş yapılardan bahsediyoruz. İddianamenin genişletileceği ve büyütüleceği de söyleniyor bir yandan. Umarım yani herkesi temize çıkartan, böylece çünkü insanlar artık yani e-imza almaktan ya da herhangi bir koşulda yargıya koşmaktan, yargıya Yargıya danışmaktan bile imtina edecek hale geldiler. Sokaklar e, tüm kentlerde çetelerle doldu. Herhalde ileri güvenlik önlemleri alınması gerekirdi değil mi? Yani bunların başımıza gelmemesi için hem e-imza süreçlerinde hem de diğer bütün süreçlerde.
Muhakkak. Şöyle buraya bir ekleme yapmam gerekiyor. Nurgül Hanım, çünkü Nesibe Hanım meslektaşımız ve eşi çocuklarıyla birlikte altı Şubat depreminde hayatlarını kaybettiler. yüz yirmi iki meslektaşımızla birlikte. Nurgül Hanım aslında o günden beridir bir adalet mücadelesi veriyor, isyan ediyor ve hakikaten savcılığı harekete geçirmek için depremin yaşandığı günden itibaren olağanüstü bir çaba sarf etti, ortaya koydu. Maalesef ki o dosyada zamanında hareket edilerek, hızlı hareket edilerek gerekli tedbirler uygulanmadığı için sanıkların büyük bir çoğunluğu firari durumdalar ve yaşamlarını kaybeden insanlarımızın, meslektaşlarımızın, yurttaşlarımızın da ailelerinin adalete erişimi önünde çok da büyük bir engel bu durum. Şimdi bunun üzerine bir de Nesibe Hanım'ın, hayatını kaybeden meslektaşımızın, yani Nurgül Hanım'ın gelini oluyor kendisi. Gazi Üniversitesi'ndeki mezuniyet kaydının bir kısım işte vicdansızlar, ahlaksız insanlar tarafından değiştirilerek bir başka isim adı altında düzenlendiğini görüyoruz. Neresinden baksanız elde kalan bir durum. Tabii bu şu anda bir yerinden başlayan bir soruşturma, nerelere kadar uzanacağını bilmiyoruz. Ancak çok tehlikeli bir görüntü var. Bunu görmek gerekiyor. Çünkü bazı kamu görevlilerinin e-imzaları sahte olarak üretilmiş e, durumda.
Hem de çok önemli kamu görevlileri, yani komiserler var, göç uzmanları var, bürokratlar var, bazı akademisyenler var belki.
Bu imzalarla neler yapı... Çok önemli. Yükseköğretim Kurumu var, üniversitelerin öğrenci dairesi başkanlıklarındaki daire başkanlarının isimleri var. Gencecik insanların aslına bakarsanız bugünlerde biliyorsunuz öğrenciler üniversite tercihlerini yapıyorlar. Bizim yakın çevremizde de bu tercihleri yapan arkadaşlarımızın çocukları, yeğenleri var. Büyük bir heyecanla şu sürece hazırlanırken şimdi bu çocukların aklında ya biz bu kadar emek verdik, yıllarca çalıştık, bir puan ve bir e, üniversiteye girmek ve bir gelecek hayali kurmak isterken oturdukları yerden e, bu kadar rahat şekilde bir anda üniversite mezunu olabilecek noktada bir sahtecilikle e, bu kadar emek veren insanların önüne geçmesinin gerçekten e, hukuken izah edilebilecek, akılla, bilimle, izanla izah edilebilecek hiçbir tarafı yok. Bu konunun özellikle e-imza üretim e, konusunun çok detaylı olarak masaya yatırılması gerekiyor. Çünkü e-devlet üzerinden birçok işlem gerçekleştirilebilir durumda. Vatandaşın devlete olan güvenini büyük oranda sarsabilecek noktada e, bir iş. O yüzden başsavcılığın yürüttüğü soruşturma, bu sorunun derinleştirilerek devam ediyor olmasını son derece önemli buluyorum ve Türkiye Barolar Birliği olarak barolarımızla birlikte bu soruşturmaların tamamını etkin şekilde takip ediyoruz.